Merhaba sevgili Kent T V izleyicileri. beş N bir G'nin ikinci bölümünde gene karşınızdayız.
J C I Türkiye iki bin on dokuz Başkan Yardımcısı Ali Mutlu Köse ve J C I Bodrum iki bin on dokuz Şube Başkanı Aslı Mercan'ın Kent T V ekranlarında hazırlayıp sunduğu beş N bir G programının bu haftaki konuğu Bodrum Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Başkanı Serdar Karcılıoğlu'ydu.
Önce geçtiğimiz sezonu bir değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Sözlerine Kent T V ailesine ve J C I'ya teşekkürler ederek başlayan Serdar Karcılıoğlu, Bodrum'un tek yayın kuruluşu olan Kent T V'nin kurulduğu günden bu yana hak ettiği desteği görmediğini belirterek kanalı uydu platformlarında görmek istediğini dile getirdi.
Ee, öncelikle Kent T V'nin bu çok güzel hazırlanmış yeni mekanını hayırlı olsun diliyorum. Ee, sizin de programınıza aynı ikinci konuk benim galiba.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ee, Kent T V Bodrum hayatında çok önemli bir e, mecra. E, yıllardan beri e, sahibi arkadaşımız Oğuz Bey e, ciddi ölçüde e, mücadele ediyor. <clears throat> Bugüne kadar e, gelmiş geçmiş belediye başkanlarının e, bu kanalı normal şartlar altında Digiturk'te, D-Smart gibi yani uyduya çıkartma noktasında e, mutlaka bir e, adım atması gerekiyordu ama ne yazık ki hep yalnız bırakıldı. Bu Bodrum'un tek ve yegane e, televizyon kanalı, e, çok önemli.
Kanalı.
E, ama geçmişi bir tarafa bırakacak olursak ben şimdi buradan önümüzde yaklaşan yerel seçimlerde e, Kent T V için şöyle bir e, şeyde bulunmak istiyorum, e, teklifte bulunmak istiyorum. Her kim belediye başkanı olursa ilk yapacağı iş Kent T V'yi uyduya çıkarmak olsun.
Programda Köse ve Mercan'ın sorularını yanıtlayan Serdar Karcılıoğlu, iki bin on sekiz turizm sezonunun fiyat politikaları nedeniyle çok insanın ağırlandığı ancak karlılığın çok düştüğü bir sezon olduğunu ifade ederek şunları söyledi. Türkiye'de turizme yön verenler başka sektörlerden turizme geçen yatırımcılar haline geldi. Bu yatırımcılar turizmin dinamiklerine çok hakim olmadıkları için en ufak bir krizde yapacakları ilk iş fiyat kırmak oldu. Bunun bir sonucu olarak da iki bin on altıda Türkiye'de konaklama sektörü ciddi oranda fiyat düşürdü. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarındaki doluluk oranlarına bakıldığında neredeyse iki bin on bir yılının oranlarıyla geçirildiği görülmektedir. Bu yıllarda turizm sektörü hamallık yaptı diyebilirim. Çok az parayla çok insana konaklama, yeme içme hizmeti verildi. Tüm bunların sonucu olarak da Türkiye'nin otuz dört senelik turizm geçmişinde batan, icralık olan veya konkordato başvurusu yapan en çok turizm tesisi bu dönemde ortaya çıktı. Bu da karlılığın ne kadar düştüğünün göstergesidir, dedi.
E, Costa del, Costa del Golf diye yazmışlardı.
Bodrum'da on iki ay turizmin bir hayal olduğuna vurgu yapan Karcılıoğlu şunları söyledi.
Bodrum imar kuralları nedeniyle kompakt tesis yapmaya müsait değil. Aralık ayında Bodrum'da açık yatak sayısı iki bin beş yüz iki bin altı yüz. Oysa ki Bodrum'un yaz sezonu yatak kapasitesi yetmiş seksen bin civarında. Bir kıyaslama yaparsak Bodrum'un on dört bin metrekare yüz ölçümüne sahip olan Belek'te bugün açık yatak sayısı otuz altı bin. Hal böyle olunca uçak seferleri de buna göre dizayn ediliyor. Kültür turizmine entegrasyonunu düşünürsek, bir turist grubunun en fazla bir günde gezebileceği tarihi alanlara sahip Bodrum'da kış aylarında bir gece konaklama yapılacak açık tesis sayısı çok az. Bodrum'da alternatif turizm kanalları yaratmak için en büyük şans spor turizmi. Squash, dart gibi spor dallarına uygun hale getirilmiş tesisler federasyonlara tanıtılarak bu lisanslı sporcuların Bodrum'a gelmeleri ve burada müsabakalar düzenlemeleri mümkündür.
E, var. Yani e, e, sanal olarak düşünürsek tabii ki marka değeri var.
Kapanış konuşmasında programı sunan Ali Mutlu Köse ve Aslı Mercan'dan bir ricada bulunan Serdar Karcılıoğlu, ilerleyen programlarda konuk olacak belediye başkan adaylarından söz alınarak Kent T V'nin uyduya taşınmasını ve Bodrum basınına yakışır bir yerin basın emekçilerine tahsis edilmesi konusunda adımların atılmasını istedi.
Ben e, sizden e, onlardan söz olarak almanızı istediğim bir mesajı iletmek istiyorum. Sevgili başkan adaylarımız, yerel basın dün Türkiye'nin en önemli unsurlarından biridir. Eğer bir ülkede yerel basın yoksa orada bir basından bahsetmeniz mümkün değildir. Bodrum'umuzda da e, sürekli izlediğimiz, okuduğumuz çok ciddi e, yerel e, basın yapan arkadaşlarımız var ve onların hepsi çok zor ve güç durumdalar. Doğru bir yerleri yok, doğru bir internet bağlantıları yok. Lütfen hanginiz belediye başkanı olursa bu arkadaşlarımızın çalışma ortamlarını sağlayınız, bu bir. İkincisi, e, programın başında söylediğim gibi Kent T V bizim için çok önemli bir mecra. Bu mecrayı ilk yapacağınız iş bu mecrayı uyduya çıkarmak olsun. Bunu buradaki programı sunan arkadaşlarımızın da sizden bir söz olarak almalarını e, istiyorum ve bu sözü lütfen e, burada veriniz. E, geldiğiniz anda, o koltuğa oturduğunuz anda yapacağınız ilk icraatınız başta Kent T V'yi uyduya çıkarmak, daha sonraki Bodrum'daki bütün yerel basın e, emekçileri arkadaşlarımıza bir yer, interneti olan, sekreteryası olan bir yer temin etmenizdir.